Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 335. rivayetine geldik. Ebu Hazim ve Hafs bin Ubeydullah bin Enes şöyle dediler. يقولان إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحدث أصحابه عن أمر الآخرة فإذا رآهم قد كسلوا فعرف ذلك فيهم أخذ بهم في بعض أحاديث الدنيا حتى إذا نشطوا وأقبلوا أخذ بهم في حديث الآخرة. Efendimiz Aleyhisselam ashabına ahiretten bahsederdi. Onlarda isteksizlik olduğunu görür ve bunu onlarda hissederse onlarla bazı dünya haberlerini konuşmaya başlardı. Neşeleri yerine gelip dikkatlerini toplayınca yeniden onlara ahiretten bahsetmeye başlardı. Baktınız ki konuşmanızda insanlarda bir isteksizlik, bir size yönelişten yüz çevirme olunca o zaman ne yapacaksın? Normale dönüp ya da farklı şeylere girip daha sonra tekrardan onları toparlayınca ahiret sözlerine, amellerine yönelmeye Efendimiz Aleyhisselam teşvik ediyor. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. İnne lil kulubi neşatan ve inne leha tevliyeten ve idbaran fehaddithun nase ma akbalu aleykum. Kalpler için neşe anı, kaçma anı ve gaflet anı vardır. Siz insanlarla size dikkatlerini verdikleri müddetçe konuşun. Yani bir saat, 2 saat konuştuğunuz zaman insanlar sizi dinlemiyorlar, size yönelmiyorlar. O zaman belki 3 dakikalık, 5 dakikalık, 10 dakikalık bir konuşma yeterli olacaktır. Yani çok konuşup insanlar faydalanmayacağına az konuşsun, insanlar ondan faydalansınlar. Katade Rahimullah şöyle dedi. El kelamu yushba'u minhu kema yushba'u mine't-ta'ami. Yemekten doyulduğu gibi laftan da doyulur. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu şöyle dedi. Ecimmu hâzihil kulûbe vetlubu leha turafel hikme fe inneha temellu kema temellul ebdan. Şu kalplerinizi dinlendirin ve onlar için hayranlık uyandıran yeni hikmetli sözler arayın. Zira bedenler yorulduğu gibi onlar da yorulur. Ebu Vail'in rivayetine göre Yezid bin Muaviye, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'un arkadaşlarından bir gruba uğradı. Onlara ne bekliyorsunuz dedi.
Onlar Abdullah'ın çıkmasını dediler. Abdullah bin Mesud'un. Yezid ben onun yanına gidiyorum. Eğer orada ise benimle çıkar dedi. Ve gitti. Bir müddet sonra Abdullah Yezid ile beraber çıkıp arkadaşları yanına geldi. Ve karşılarına geçip şöyle dedi. Bana burada olduğunu söylendi. Beni sizin yanınıza çıkmaktan alıkoyan şey sadece sizi bıktırırım endişesidir. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bize bıkkınlık verir endişesiyle vaaz için istekli olduğumuz anı gözetlerdi. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayette üstteki hadisin aynısı, sadece şu kısmını söyleyelim. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yetehavveluna bil mev'izeti fil eyyâmi haşyete sâmeti aleyna. Resulullah aleyhisselatü vesselam da bize bıkkınlık verir endişesiyle çeşitli günlerde bize yaptığı vaazlarda istekli olduğumuz anı gözetlerdi. Yani haftada bir gün Efendimiz Aleyhisselam ashabına sohbet yapıyordu. Hatta Aleyhisselatü Vesselam tavsiyesi bir gün, yani iki gün ya da üç gün sohbet yapmayı Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor, sınırlıyor. Niye? Çok olursa bundan insanlar bıkkınlık yapar da ondan dolayı hepsinin tamamını terk ederler endişesiyle. Muhammed bin Sirin şöyle dedi: La tukrim ahake bima yeşukku aleyhi. Müslüman kardeşine onu sıkacak şeyi ikram etme. Müslüman kardeşine onu sıkacak şeyi ikram etme. Diğer rivayetimiz İbrahim bin Ethem'den geliyor. Rahimahullah. Kunna iza semi'na şabbe yetehaddesu fil meclisi eyyisne min hayrihi. Biz diyor mecliste genç bir kimsenin konuştuğunu işittiğimiz zaman onun hayrından umudumuzu keserdik. Yani büyük bir meclis var, işte alim, ulema meclisi, kalkıyor bir tanesi genç, yeni yetme, onlara hitap ediyor, konuşuyor. O zaman biz onun hayrından ne yapardık? Ümidimizi keserdik. İbrahim bin Ethem bin Mansur Et-Temimi El-Belhi'dir. Kendisi Afganistanlıdır. İbrahim Ethem rahimullah. Ancak İbrahim Ethem olarak, yani İbni Ethem olarak da bilinir. Meşhur bir zahittir. Babası Belh halkının zenginlerindendi. Dinde fakih derecesindedir. Bağdat'a göç etti. Irak, Şam ve Hicaz'ı dolaştı ve bu üç bölgenin birçok aliminden ilim aldı. Hata etmeden fasih Arapça ile konuşurdu. Kendisiyle ilgili haberler çoktur.
Hicretin 161. Miladi 778 senesinde vefat etmiştir. Zirikli A'lamında rivayet ediyor. Hilyetül Evliya'da da onunla alakalı büyük geniş bir bölüm var. Allah kendisine rahmet etsin. İmran bin Hudayr'in rivayeti Ebu Miclez'den işittim diyor. Şöyle dedi. İzâ celese ileyke raculun yeteammeduke felâ tekum hatta testezinahu. Bir kimse seni kastedip yanına oturduğu zaman kalkacağında ondan izin almadıkça kalkma. Diğer rivayeti de okuyup bitirelim. Esma binti Harice radıyallahu anha şöyle dedi. Benim yanımda ne zaman bir adam oturur ise yanımdan kalkıncaya kadar mutlaka onun benden üstün olduğunu düşünmüşümdür diyor Esma binti Harice radıyallahu anha. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.